Benim gözler gitti. Ekranda her şey birbirine giriyor.
Aynen Tolga ya. Sabah mı devam etsek ne diyorsun?
Yok yok, bir an evvel ulaşmamız lazım kamera kayıtlarına.
Tolga resmi bir kurum bu biliyorsun. Güvenlik duvarını kırmak kolay değil.
Kırarız, kırarız.
E bir de ana server. Ulaşmak çocuk oyuncağı değil.
Ulaşırız ya beyler. Yani ben kendi başıma halledebilecek olsam sizden yardım istemezdim değil mi? Hani, hani böyle ağlayacaksanız olmaz.
Ya ağlamak değil. Halletmesini hallederiz. Halledeceğiz de. Ama kim için debeleniyoruz bilmiyoruz ki.
Aynen Tolga ya. Biz sabahtan beri uğraşıyoruz da niye?
Çok önemsediğim biri için diyelim. Tamam. Hadi ya biraz enerji. Aa, hadi. Hadi.
Sağ ol Numan abi.
Gerçekten mi?
Evet evet yani silinen görüntülerin hepsini kurtardım. Binişten inişe kadar bütün görüntüler var şu an.
E, silinen görüntüleri nasıl kurtardınız?
Ha, biraz hackerlık yapmam gerekti onun için.
Hackerlık mı yaptın? Anladım. Evet.
Ya şimdi şöyle, o herif şey demiş ya hani bir süre sonra ben indim, tek başına kullandım motoru. O indim dediği sokak tam şu sokak ve bu sokaktan sonra motoru onun kullandığına dair görüntülerimiz var.
Allah'ım kurtuldu o zaman.
Evet.
Ümit kurtuldu.
Kurtuldu ablam, kurtuldu.
Ümit kurtuldu. Ay. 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 Çok teşekkür ederim Tolga.
Ne demek?
Aa, sen ağlıyor musun?
Yok yok.
<laughs> Aman onu bilmiyor musun Allah aşkına? O sulu gözdür. Her şeye ağlar. Ümit.
Sağ ol ya Tolga. Vallahi ben de Oylum'un dayısı olarak bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Ne demek?
Aman hep bir şov, hep bir şov. Hep bir şov. <laughs> Hadi şöyle güzel demli bir çay içelim. Ne dersiniz?
Tolga sen kahve seviyorsun ama değil mi?
Ha yok yok fark etmez bana, ikisi de olur.
Tamam ben hem çay hem kahve yaparım hemen. <laughs>
Evet, Tolga kahve seviyormuş. <laughs> Ee, Tolga da geliyor değil mi?
Hı hı.
Hmm, <laughs> harika. Ay ne güzel bir aşk bu böyle. Bayılıyorum.
Ay abartma Nazan Allah aşkına. Ne aşkı sen de. Tamam işte. Yani yardım etti. Sağ olsun. Bitti tamam bu kadar.
Sen niye sevmiyorsun bu çocuğu? Niye istemiyorsun? Söyle bakayım bana. Hı?
Baba.
Oğlum, kızım.
Yasak beyefendi, yasak.
Komutanım, ben hem avukatıyım hem babasıyım. Bir dakika müsaade eder misin?
Sadece bir dakika.
Sağ olun. Canım aşkım benim, canım güzel kızım, bir tanem benim. İyi misin aşkım benim?
Yani ne kadar iyi olabilirsem iyiyim işte.
Geçti artık. Cezaevinde geçirdiğin son geceydi, çıkacaksın bugün. Tamam?
Tahliye mi olacağım?
Kesinlikle olacaksın. Mobese görüntülerini mahkemeye sunduk. Motosikleti senin kullanmadığın ortada. Canım aşkım benim, bir tanem. Tamam mı?
Çok şükür.
Canım benim, geçti bir tanem, geçti.
Annem?
Hepsi geliyorlar. Nazan teyzen, Ozan, hep birlikte.
Vakit tamam, yola çıkıyoruz.
Sağ olun komutanım. Merak etme, arkandan geliyorum, tamam mı? Tamam, tamam mı güzel kızım?
Buyurun. Sanık Oylum Yenersoy burada mı?
Buradayım efendim.
Vekili Tarık Yenersoy.
Buradayım hakim bey.
Kimlik tespitleri yapıldı. Sanık ve vekilinin salonda bulundukları tespit edildi. Duruşmaya geçildi. Sayın savcım, mütalaanızı dinleyebiliriz.
Sayın Hakim.
Sayın Hakim, müvekkilimin daha önceki verdiği ifadede de olduğu gibi kendisi olay anında motosikleti kullanmamaktadır. Mahkemenize sunduğumuz deliller neticesinde kamera kayıtları bunu apaçık gösterebilir. Yüce Mahkemenizden yeni delillerin incelenmesini, müvekkilimin beraat etmesini talep ediyoruz efendim.
Gereği düşünüldü. Savunma makamının mahkemeye sunmuş olduğu kamera kayıtlarının hukuka aykırı ve usule uygun olmayan yollarla elde edildiği kanaatine varıldı. Bu sebeple kayıtların dosyadan çıkarılmasına, delil olarak dikkate alınmamasına ve sanık Oylum Yenersoy'un tutukluluk halinin devamına karar verilmiştir.
Hadi paçayı kurtardın. Hakim delilleri kabul etmedi. Babanın haberi olmadan hallediyoruz.
Mahkemeye geçti galiba Nurhan Hanım.
Çok iyi geçti Davut. Bir dahaki duruşmada kız mahkumiyet alır, bu iş de biter.